Evet değerli dostlar, tekrardan merhaba. Ee, yeni kanalımızda bu kez de yirmi yedinci haftanın Spor Toto tahminlerini yapacağız. Maçlarımıza geçmeden önce şunları söyleyeyim değerli dostlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Ee, hemen açıklama kısmında Telegram grup linkimiz var. Oradan Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Bu oradaki verdiğimiz maçlardan faydalanabilirsiniz. Ee, Cuma günü çekiyorum. Yani şey Cuma günü yayınlanmış olacak video büyük ihtimalle. E, Cuma günü de herkes açık Telegram grubumuzdan paylaşımlar yapıyoruz. Kuponlar olsun, maçlar olsun. Dediğim gibi İddaa Fakültesinden bizi tanıyorsunuzdur zaten. Tanımayan arkadaşlarımız YouTube'da İddaa Fakültesi yazdığı zaman yine karşısına biz çıkarız. İki tane kanalımız oldu. E, burayı da bu şekilde değerlendiriyoruz. Kupa maçları olsun, e, Spor Toto olsun, basketbol tercihleri gibi tercihlerle vermeye çalışıyoruz. E, yirmi yedinci hafta oldukça zor bir hafta ama güzel tercihler olacağını düşünüyorum. yüz yirmi sekiz lira bütçe ayırdım ben kendime. E, ve ilk maçımızla başlayalım isterseniz. Altay'la Rize'nin karşılaşması vardı. Altayspor Rize Spor'u ağırlıyordu. Ee, şunu söyleyeceğim değerli dostlar. Ben burada maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bir veya iki dedim. İki takımın da çok acil üç puana ihtiyacı var. bir puana değil üç puana ihtiyacı var. O yüzden bir veya iki dedim değerli dostlar bu karşılaşmaya. Yani şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle maçta öne geçen taraf diğer golleri de atar diye düşünüyorum. Eğer çok büyük hata yapmazsa kademede. Çünkü e, açılması lazım gol yiyen tarafın. Gol bulması lazım. O yüzden e, diğer taraftan yine goller gelir. İlk golü bulan taraftan diye düşünüyorum. Başakşehir'le Gaziantep'in karşılaşması vardı. Burada şunu söyleyeceğim. Emre Belözoğlu'nun takımı biliyorsunuz Fenerbahçe'yi deplasmanda bir sıfır yendi ve önemli transferlere de imza attırdılar. Antep Kasımpaşa'yı eledi deplasmanda kupada. Moralli bir Antep var ama çok da yorgun bir Antep var. Onu söyleyeyim dostlar. Yağmurlu havada top oynadılar ve e, kıran kırana bir mücadele vardı. doksan yedi dakika boyunca full mücadele yaptılar. E, ben Başakşehir'in yorgun Antep'i yeneceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirdim. Giresun Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Fenerbahçe'nin Kayserispor maçını izleyemedim. E, daha başlamadı. Videoyu ondan önce çekiyorum. E, şunu söyleyeyim. Ben Fenerbahçe büyük ihtimalle kaybetmez diye düşünüyorum. sıfır ve ikiye aldım. Yani sıfır iki dedim. E, Giresun'a kaybetmez dedim. En kötü beraberlik bekliyorum maçtan. Bakalım Fenerbahçe bize ne cevap verecek bu konu üzerinde. Gomis'li Galatasaray Kayserispor'u ağırlıyor kendi evinde. Ka- Kayseri e, bu maçtaki tek dezavantajı bence şu olacaktır. Fenerbahçe deplasmanına gidiyor. Yorgun bir Kayseri olacaktır. Galatasaray dinlenmiş bir Galatasaray var. E, ve şunu söyleyeyim, kupada olmadığı için bunu söylüyorum. E, bu maça direkt bir dedim ben. Hani Gomis'in de ilk maçı e, yine Galatasaray'a ilk imza attığında Kayserispor maçıydı. Bu maçta öyle olmuş olacak. İlk on birde başlarsa eğer e, hak verirse hocası on bire koyarsa. Ama yani direkt maç sonucu bir diyorum buna. Galatasaray artık bir üç puan alacaktır diye düşünüyorum. Eğer kaybederse de inşallah iki sıfır kaybeder. Gol atmadan kaybetsin. Yani yeter artık. E, Galatasaray taraftarı olarak artık buramıza geldi. Sivasspor'la Malatya'nın karşılaşması vardı. E, maalesef Malatya büyük ihtimalle küme düştü. E, ki o kadar kötü yönetim var ki Adem Büyük'ü şeyin başına getirmişler, takımın başına getirmişler. Adem Büyük'ü severim, çok onurlu gururlu bir futbolcu ki Galatasaray'da da oynarken öyleydi.
Malatya ile Galatasaray'a karşı oynarken de öyle oynadı. Karakterli bir adam ama e, bir takımın başına hoca olabilmek için ya da teknik sorumlu olabilmek için bu kadar kolay mı yani bir şey yapmak? E, bunları vermesi yetiyor mu? E, yani her şey o değil ki. O yüzden bilmiyorum. Bir de şunu diyordu Adil Gevrek, yanlış hatırlamıyorsam. Malatyalı kardeşlerim, abilerim varsa hak verirler bana. E, diyordu ki yani takım çok kötü gidiyor. İşte iyi giderken herkes buradaydı, kötü gider. İyi de kötü niye gitti ki bu takım? Neden yani? O adamlar mı yönetti? Siyasetçiler mi yönetti takımı? Onlar mı müdahale ettiler sen transferi yaparken? Onlar mı dedi git bu oyuncuyu al gel falan diye? O kadar paraları saçtınız. Ee, ondan sonra da takımın başına bu geldi. Geçtiğimiz seneden başlamıştı zaten. Arabalarını satıyordunuz, bir şeyini satıyordunuz kulübün. Ondan sonra takımın başına bu geldi. Gül gibi Malatyaspor e, bir, bir alt lige düşecek geri. Allah bilir ne olur yani, inşallah öncekiler gibi harcanmaz. Kara, kara, şey, Karabük gibi vesaire vesaire harcanmaz da tekrardan buralara gelir. Maça gelince ben Sivasspor'un kendi evinde maçı kazanacağını düşünüyorum Malatya karşısında. Antalya ile Karagümrük karşılaşması vardı. Karagümrük şu anda içeride top oynuyor. Konyaspor'la kendi evinde yine yağmurlu bir hava var İstanbul'da. İlk yarısını iki iki bitirmiştik. Bu maçın da ilk yarı sıfır beş şey ilk yarı bir buçuk üstünü iki buçuk üstünü aldık ve ilk yarı sıfırını almıştık maç başlamadan önce. Ee, onu da söyleyeyim, WhatsApp grubumuzda yine bunu da değerlendirmiştik. Ve şunu söyleyeyim dostlar, yani yorgun bir Karagümrük var, onu söyleyeceğim sizlere. Antalya'nın ben maçı kazanacağını düşünüyorum kendi evinde. Maç sonucu bir dedim direkt bu karşılaşmaya. Kasımpaşa e, formda Alanya'yı ağırlıyor. Lakin şunu söyleyeyim dostlar. Alanya Adana Demirspor'la kendisi maç yapacak. Kasımpaşa Antep'le kendi evinde maç yaptı. E, yani yorgun bir Kasımpaşa var ama Alanya'da öyle olacak ve Alanya deplasmana geliyor. En kötü ben Kasımpaşa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. bir ve sıfır dedim. Maçtaki ilk tercihim sıfır aslında ama yani bir Kasımpaşa'nın birini de yanıma alayım dedim, ne olur ne olmaz diye. Trabzonspor'la Konyaspor'un karşılaşması var dostlar. Yani burada normalde maçı kapatmamız lazım diye düşünüyorum ben. bir sıfır iki diye. Çünkü niye hemen ona araya gireyim şöyle söyleyeyim. Hani yani araya bir katayım bunu anekdot olarak. Şimdi baktığımız zaman Trabzonspor daha güzel futbol oynayabilir, daha iyi olabilir, kendi evinde oynuyor olabilir ama bir de işin gerçeği var. Geçtiğimiz seneyi de unutmayın. Yani geçtiğimiz sene de Beşiktaş böyle giderken herkes şampiyon diyordu. Beşiktaş şampiyon oldu diyorlardı. Son haftaya kaldı. Son haftaya bıraktılar bunu. Kimler bıraktı bilmiyoruz artık yani, bilmiyorum. Ben yani ben buna güveniyorum, inanıyorum. Ee, yani bence Konyaspor şimdi bu maçı yenerse, örnek veriyorum, arasında üç puan fark kalacak. Bir de maç eksiği var işte, arasında üç puan farka kadar inecek. Ve ne olacak? İzlenmeler artacak, şeyler artacak. Burayı kısaca geçiyorum yani. Onu söylemek isteyeyim. Ee, istediğim şey bu. Ee, söylemek istediğim şey. Ee, yani bence Konya'yı kazandırma ihtimalleri var bu maçı diye düşünüyorum. Lakin şunu söyleyeyim dostlar, sıfır ikiyi aldım ben. Hani normalde kapatılması gereken bir maç. Kapatırsak iki yüz elli altı liralık bir bütçeye çıkıyor. Ama bir sıfır iki değerlendirebilirler. İsteyenler benim tercihimi alabilirler. Yani ben bu maçta sürpriz arıyorum. Sürpriz olacağını düşünüyorum. sıfır iki dedim bu karşılaşma üzerinde. Konya'nın kaybetmeyeceğini düşündüm. Adana Demirspor Beşiktaş'ı ağırlıyor. Ee, yani Beşiktaş Son maçında gol, yani pozisyona giriyor ama üretemiyor. Üretkenlik yok takımda. Eğer Güven Yalçın bu maçta bir şov yapmazsa ben Adana Demirspor'un Beşiktaş'ı yeneceğini düşünüyorum ama ne olur ne olmaz diye Beşiktaş'ta tam karşıma almak istemedim. bir ve sıfırı aldım. E, sezonun ilk yarısındaki maçı hatırlayın, üç sıfırdan üç üç mü olmuştu? Yanlış hatırlamıyorsam Balotelli de yine orada damga vurmuştu. Bu maçta da damga vuracağını düşünüyorum. bir ve sıfır dedim. Hatayspor Göztepe'yi ağırlıyor kendi evinde. Bence Hatay Göztepe'yi yenecektir diye düşünüyorum. E, yani bence bu maçı alır. Göztepe'de çünkü ağır bir deplasmana gidiyor. Beşiktaş deplasmanına gidiyor kupada. Dönüşte Hatay'ın deplasmanına gidecek. Yorgun bir Göztepe çıkacak ortaya. Bu maç üzerinde maç sonucu bir dedim direkt Toto'da. Lyon Nice'le karşılaşıyordu. Ben Lyon'un yeneceğini düşünüyorum. iki sıfır, iki bir, üç bir. Yani böyle bir iki farklı gideceğini düşünüyorum Lyon'un. Nice'i yeneceğini düşünüyorum. Nice son maçında üretkenliği sıfır olan takımlardan bir tanesiydi. Clermont'la oynuyordu. Biz yine WhatsApp grubumuzda sıradaki gol Clermont aldık. iki altmışa yakın oranı vardı. bir sıfır Clermont maçı kazandı. Bu maçta Lyon'a verdim. Direkt tercihimi kullandım. Leicester West Ham'la oynuyordu. Ben Leicester'ın aslında direkt kazanacağını düşünüyorum da West Ham direkt karşıma almak istemedim. O yüzden bir ve sıfır dedim buna. Bu şekilde değerlendirdim dostlar. Espanyol Barça'yı ağırlıyor kendi evinde. Barcelona dört bir mi? Yanlış hatırlamıyorsam dört bir gibi bir skorla, dört iki gibi bir skorla galip gelmiş Atletico Madrid maçında. Onda da çok paralar kazandık WhatsApp grubumuzda. E, ve şunu söyleyeceğim. E, yani biraz toparlanmış ve e, Xavi geldikten sonra daha istekli olan bir Barcelona var. Toparlanmış, hani böyle bıkkınlık yok da bir amacı varmış gibi oynayan bir Barcelona var. E, kimliğini arıyor tekrardan, eski kimliğini. E, Aubameyang falan da var, bu maçta oynatabilir belki. O yüzden e, ben buna direkt iki diyorum. Espanyol Atletik Bilbao deplasmanına gitmişti. üçüncü dakikada mı dördüncü dakikada mı golü buldu ama sonrasında iki bir geriye düştüler ilk yarıdan. Maç da öyle bitti hatta. Ee, yine etkili atakları vardı ama e, yani Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum. Normalde Barça'yı bu sezon yanıma almayacaktım. Dileyenler burada tabii e, coverlayabilirler, sigortalayabilirsiniz. Hani eğer şey o yüklü olan varsa. Barcelona çünkü patlatmaya müsait takımlardan bir tanesi, onu söyleyeyim. Ben bütçeme uymadığı için direkt ikiyi denedim. Hani biraz zorlayacağım kendimi, o şekilde yaptım. Napoli ile Inter karşılaşıyordu. Direkt Inter'in yeneceğini düşünüyorum ama ne olur ne olmaz diye bu az önceki anlattığım Trabzon-Konya muhabbeti burada da çıkabilir diye sıfır iki dedim. Ben Inter'in kaybetmeyeceğini düşündüm. sıfır ikiyi aldım. Atalanta ile Juventus'un karşılaşması vardı. Atalanta kendi evinde kaybetmişti en son. Bu maçta ben Juventus'a karşı üstünlük sağlayacağını düşünüyorum ama ne olur ne olmaz diye sıfırı da yanıma aldım. bir ve sıfır dedim değerli dostlar. yirmi yedinci haftanın Spor Toto tahminleri bu şekildeydi. yüz yirmi sekiz liralık bütçeyle bunları denedim. Trabzon maçına dediğim anekdotu unutmayın lütfen. Onu yapmak isterseniz bir sıfır iki de yapabilirsiniz. Mantıklı olanı on olduğunu düşünüyorum. Ee, yani Trabzonspor'un kazanmasını biraz güç görüyorum. Hani normal bıraksalar bence Trabzonspor kazanır. Ama normal bırakmazlarsa sıkıntı çıkabilir.
O yüzden yirmi yedinci haftada bu şekilde değerlendirdik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Buradan daha birçok videolarımız gelecek. Ee, yorumlar kısmında soru ve görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Sizin kendi toto tahminleriniz varsa yazabilirsiniz. Valla ben olunca o alıp oynuyorum. Söyleyeyim yani, yorumlar kısmında bir şey gördüğüm zaman bir bildiği vardır kardeşimin, abimin diyorum. Atıyorum, oynuyorum. Ee, bu şekilde değerlendiriyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım hepsi gelir, on beşte on beş yaparız. En azından az da olsa biz almış oluruz. Allah'a emanet olun.